Merhabalar. Sıkıntılı günler geçiriyoruz hepimiz. Ama geçecek. İnanın ki geçecek. Dünya tarihine baktığımız zaman bu tarz olaylar yaşanmış ve bitmiş. Bizim de bitecek. Ne kadar sürer orasını bilemiyoruz ama geçecek. İnanın ki geçecek. Bu dönemde oturup endişe duymaktan, üzülmektense tedbirimizi alıp kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hatta krizi fırsata çevireceğiz. Zaten başarılı ve mutlu insanlara baktığımız zaman ne olursa olsun hayat mücadelesi veren insanlar olmuştur. Biz de öyle yapacağız. Yapmak zorundayız. Bu dönemde beslenme ile ilgili birçok kafa karışıklığı meydana gelmiş. Bana da mesajlar geliyor. Ben de sizler için video çekmek istedim. Bana gelen mesajlarda hocam doktorlar bile bu dönemde kesinlikle diyet yapmayın diyor. Ne diyorsunuz diye mesajlar alıyorum. Peki ben size soruyorum, bu dönemde diyete sizler de karşıysanız nasıl besleniyorsunuz? Kızartmalar, hamur işi, abur cubur, kola, asitli içecekleri saymıyorum bile. Bu şekilde mi bağışıklık sisteminizi kuvvetlendireceksiniz? Bir de fazladan depoladığınız o yağ depoları beraberinde toksin maddeleri de depoluyor. Bunu da biliyor muydunuz? Bu dönemde çok düşük kalorili diyetler, tek tipli diyetler, X diyeti, Y diyeti, detokslar yapılmaması gerekiyor. Bu dönemde sağlıklı, dengeli, yeterli ve çeşitli beslenilmesi gerekiyor. Eğer bu şekilde beslenirseniz bağışıklık sisteminiz daha kuvvetli olur ve olası bir hastalık durumunda atlatmanız daha kolay olur. Bu yüzden özellikle diyet diyoruz, sağlıklı beslenme diyoruz. Aynı zamanda hem bedenimizi hem ruhumuzu sağlıklı beslememiz gerekiyor. Sadece bedeni değil, ruhumuza da odaklanmamız gerekiyor. Günlük yeterli uyku ve fiziksel aktiviteyi de unutmamamız gerekiyor. Sizleri seviyorum.